Birlikte e, yeni dükkandan yeni gelen e, Jessie'nin kostümünü inceleyeceğiz. Jessie'nin kostümünün adı Kırmızı Ejderha Jessie. Şöyle bir inceleyeceğiz. Güzel bence. Bir saçları garip geldi. Normal Jessie ne, nasıldı? Hemen bakacağım. Ha, kırmızıymış. Burada kırmızı olsa yakışmazdı. Her yeri kırmızı. Galatasaraylı olmuş bu. Bir de bunun daha doğrusu ismi Galatasaraylı Jessie olabilirdi. Hani olabilirdi. Değil mi? Tamam. Sonra şöyle. Güzel. Taretine bakalım. Hmm, tareti gözükmüyor. Hı, tareti de güzel. Bu bu arada herkese veriliyor arkadaşlar ücretsiz bir şekilde. Ee, arkadaşlar bir de klan, e, kulübüme gelebilirsiniz. Ee, burada kulübüme gelebilirsiniz. elli yedi bin kupayız. Daha yaza falan böyle bir yüz bin kupa olacağız arkadaşlar. Çünkü yaza bir sürü kişi gelecek bu kulübe. Siz de gelirseniz bir Türkiye sıralamasına gideriz. O zaman bir maç oynayalım bari. Ya oynamayalım. Neyse. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.